Nur Pastaneleri çalışanları ve aileleri Toy Düğün Salonu'nda düzenlenen programda bir araya geldi. Yaklaşık 700 kişinin katıldığı buluşmada Kur'an-ı Kerim tilaveti Korkuteli Çayırlı Camii müezzini kayyımı Hafız Emre Mutlu tarafından okundu. Yunus Hoca ve ekibinin seslendirdiği ilahilerle devam eden programda Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor İshak Özgel sohbet gerçekleştirdi. Nur Pastaneleri Yönetim Kurulu Başkanı Fahrettin Karateke, eşi Gülsüm Karateke ile birlikte şirketin 70. yılı pastasını kesti. Konuşmasında “Biz Nur Pastaneleri olarak büyük bir aileyiz” diyen Karateke, dürüstlük, kanaat, yardımlaşma ve bereket ilkeleriyle hareket ettiklerini belirtti. Karateke, “En önemli kazanç helal lokmadır. Bunun yolu da çalışanlarımızın, misafirlerimizin, tedarikçilerimizin ve devletimizin memnuniyetidir. Bunun en somut göstergesi de son 7 yıldır kurumlar vergisi ödemelerinde ilk sıralarda yer almamızdır” dedi. Çalışanlara yönelik sosyal desteklere de değinen Karateke, her yıl 10 personeli aileleriyle birlikte umreye gönderdiklerini, evlenen çalışanlara 300 bin TL nakdi yardım, çocuk sahibi olanlara 2 tam altın, Ramazan ayında 5 bin TL alışveriş yardımı ve üniversitede okuyan çocuklara burs sağladıklarını ifade etti. Bu yıl yapılan kura çekimiyle 57 kişinin umreye gideceğini açıklayan Karateke, “İnşallah bu buluşmalarımızı geleneksel hale getireceğiz” diye konuştu. Programda çocuklar da unutulmadı. Alt salonda animasyon ekibi, maskot gösterileri, Hacivat Karagöz ve palyaço etkinlikleri ile minikler doyasıya eğlendi. Etkinlik, yemek ikramı ve yapılan dualarla sona erdi. 2025 yılında Umre'ye gidecek çalışan ve ailelerinden bazıları şöyle: Mehmet Özcan, Süleyman Çiğdem, Şevket Vaygül, Ali Gökmen, Recep Moğol, Yakup Canpeş, Ramazan Kır, Salih Özkan, Adnan Özmen, Osman Şahin, Osman Okutan, Hüseyin Bilgiç, Remzi Dizman, İbrahim Kuyumcu.